Aynı anda.
Arkadaşlar, GamerX'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut. Yanımda yine Harun var, evet. Yine korku oyunu. Yine korku oyunu maalesef yine.
Evet. Evet. Ah.
Allah dikkat. <laughs> Dikkat dikkat. Evet, Emily Wants to Play yıllar sonra yine oynuyoruz arkadaşlar. Gerçi de.
Ve yine kamera.
Evet.
Yıllar sonra.
Evet arkadaşlar, bayağıdır kamera kullanmadım.
Bu da benim fikrimdi.
Evet, sağ olasın kardeşim ya yardım için. <laughs> Şimdi yıllar sonra Emily Wants to Play kuzenimle oynamıştım. Şimdi sana karakteri tanıtayım. Şuradaki siyahlı kızı görüyor musun?
Evet.
Yani bu kız hep senin arkanda spamlanacak. Böyle hi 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 diye gülme sesi gelirse hemen doğru arkana dönüyorsun.
Tamam.
He, arkana dön, buna bakacağım. Gidene kadar.
Ben de yükleyeceğim oyunu bilgisayarıma.
Tamam. Gidene, yani kız gidene kadar.
Ben bir geri çıkayım. Heh, tamam.
Evet bakalım, şov zamanı.
Hello? Your pizza's here.
Hello.
Evet, biz oyunda bir pizzacıyız. Lan! Lan!
O neydi lan?
Oğlum. Emily bu evin sahibi de orada az önce palyaço vardı, onu gördüydüm. Şurada hemen bak, tam şurada.
Bakıyorum ama hiçbir şey yok orada.
Evet, neyse başka yere spamlanmıştır. Selamun aleyküm. Pizza getirdiydim. Böyle bol, bol peynirli full pepperonili bir şey getirdiydim. Pizza getirdiydim. Aa, orada.
Ne olacak şimdi? Siyahlı kız
Yani şimdi saat daha başlamadı ya. Daha şu an karakterleri tanıtıyor. Yani saldırma gibi bir şey olmayacak. Gel!
mı?
Gel! Ananı
Allah.
sağ.
Arkadaşlar bu arada şu bilgi de vereyim, evde tekiz.
Evet. Aynen şu an evde tekiz yani. Hemen tak diye şey yeriz yani.
Evet.
Vallahi gebeririz.
<laughs> Arkamdan bir şey çıkacak gibime geliyor arkadaşlar.
Bu ne amına koyayım.
Evde tekiz ya.
Aha, Emily. O az önce kaçan Emily'ydi.
Oğlum niye evde tek olduğumuz zaman bu oyunları oynuyoruz ya?
Ya, yalnız o az önce kaçan Emily'ydi bu arada. Yani o saat 4'te 5'te falan geliyor. Neyse biz yine evde dolaşmaya devam edelim de.
Arkadaşlar bu arada Don't Scream oynadım. O videoyu da like falan attım. Don't Scream. Yani Don't Scream'in videosunu atmadım ama atacağım.
Aha, flashlight. Flashlight.
Aha.
Aa, Chester.
Oğlum bu oyuna niye çok şey geliyor, çok karakter çıkmaya başladı.
Ya işte bu oyunda 4 tane karakter var. Emily, bu Chester, o az önce siyahlı kız Kiki. O az önce paylanço gülen kişi de şeydi.
Hey.
Paylanço. Bak şimdi buraya gideyim, hemen bu da kaçacak.
Arkadaşlar ben bu oyunu da çekeceğim.
Bak kaçtı.
Akşam falan çekerim.
He. Yalnız fena tırs.
Beğendim çünkü baksana oyun yani sarıyor.
Aynen. Sarıyor ama tabii korkunç.
Kapı kendinden mi açıldı az önce yoksa sen mi bastın?
Yok, ben bir şeye basmadım.
Bu ses geliyor böyle zır orada zır diye ses geliyor.
Ya bilmiyorum ki bir yerde
<laughs> Kafayı yedim iyice ya.
vantilatör mü? Ha, bundan geliyormuş ses.
Kendi kendime gülüyorum iyice kafayı yedim.
Burası da tuvalet. Vallahi tuvaletteki.
Sana bir şey soracağım. Geri dönsene bir.
Evet. Ne?
O tuvaletteki siyah şeyler neydi?
Tuvalet mi?
Bak bunlar neydi?
Cam parçaları.
O nasıl cam parçası? Siyah siyah.
Vallahi camı kırmışlar, parçası da buraya dökülmüştü. Ne olacak ama? Hadi saat dolmayacak mı artık?
Bu arada arkadaşlar o FNAF videosunu aslında gece atacaktı. Dün atacaktı. Geceleyin montajlayıp da ama uyuyakalmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aynen arkadaşlar.
Sabah uyanıp atmış montajlayıp da.
Evet. Ve ayrıca korku oyunlarında hep yanımda biri var çünkü. Çünkü tek başıma götüm yemiyor arkadaşlar, ne yapayım yani. Vallahi götüm yemiyor.
Yoksa bu kadar çok korku videosu çeken birisi değil.
Aha arkadaşlar, kanalıma aklınıza birkaç tane korku görürsünüz.
Mesela Shrek çekmiş. FNAF çekmiş. FNAF'ı biz beraber de çektik.
Evet. Onun fan oyunlarını çektiydim arkadaşlar.
Bunu da çekmiş.
Bir de ama onun dışında ya GTA tarzı macera oyunları.
Evet. Arkadaşlar bir dakika.
Ha.
Ev değişti bu arada arkadaşlar. Taşındılar.
İyi de niye gösteriyorum, zaten biliyorlar.
Ne bileyim. Biliyorlar mı?
Şöyle koy da.
Ne bileyim oğlum, ben hani sen kamerayla böyle çok video çekmiyordun ya, o yüzden göstereyim dedim.
Tut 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 tut. Hadi saat geçmeyecek mi? Anı, ne oluyor lan?
Ne bileyim oğlum.
Ne şurada da şeyler var.
Şu an
Ne oluyor lan? Ha, saat.
oğlum saatten de korkulur mu lan?
Ne yapıyor böyle vur sesi geldi. Aa, şimdi
Dün babası evdeyken biz FNAF oynamıştık.
dur.
Çok korkmamıştık arkadaşlar.
Dur dur, her şeyi anlatma amına koyayım, dur. Bak hi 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 sesi gelirse Kiki gelmiştir demek ki.
Gülme sesi geliyor.
Yok şu an hi, ha, ya bunlar spamlanarak geliyor yani.
Kapı, kapı.
Yani seslere dikkat etmen gerekiyor. Hi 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 sesi gelirse Kiki gelecek. Tamam mı?
Oğlum bu nasıl oyun lan, altına sıçar insan.
Hadi.
Bir de düşünsene gece 3'te oynadığını.
Ya saat sus. Sus, deli etme beni. Sus.
Normal insanın saati kırardı.
Aynen.
Kırabilir.
Ya saat susacağım mı artık? Başımı şişirdin. Kodumun saati hadi. Heh, sustu.
Bir dur.
Aha bak. Aha burada.
Aha ananı
Tamam, korkma, sakin ol. Sadece bakacağız, anladın mı?
Neden bakıyoruz?
Çünkü hareket etmesini engelliyoruz. Bunun kuralı bu. Yani bu.
Oğlum bu ne lan, bu adama benziyor baksana.
Yok yok ne?
Yalan söyleyince burnu uzayan insana benziyor bak.
Yok yok Pinokyo mu?
Evet baksana oğlum.
Yok yok yok, sen bunun adam gibi gözüktüğüne bakma yani bu aslında kız.
Adam.
Yani kız bir porselen bebek bu.
Bu nasıl kız? Aa gitti.
Valla
Şimdi ne olacak? Palyaço nasıl gelecek?
ya ah, Aynen.
Yine geldi.
Ya, yok büyümedi baksana havada duruyor kodumun kızı.
Oğlum büyümüş lan bu. Ha kızmış lan şimdi bakınca.
Aynen
Az önce adam Pinokyo'ya benziyor.
ya sakin ol bir amına koyayım dur. Şimdi palyanço saat 2, saat 3'te falan geliyor. Onun sesi gelirse hareket edeceksin. O gidene kadar şey etmeyeceksin. Ya onu ne?
Allah.
Hadi şu ananı sikeyim. Lan nerede? Ah buradaymış. Korkuttun lan beni kız. Bak şimdi bu nasıl geliyor biliyor musun? Bak. Bak. Bak böyle geliyor. Bak. Böyle böyle geliyor.
Ananı şekil değiştir.
Aynen. Aynen böyle şekil falan değiştiriyor. Gel.
Yaklaşmış.
Gel.
Az.
Gel hadi gel gel gel.
Oğlum manyak mısın lan, öldüreceğim bizi.
Ne? Ya ne yapalım yani korkacağız diye taşak da mı geçmek? <laughs>
Bak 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 bak.
Amına kodumun kızı. Senin. Evlat olsa sevilmez orası ayrı mesele.
Evet baksana oğlum bu nasıl kız lan?
Yani bir de sen bunun gözleri göreceksin var ya zeytin karası böyle.
Oğlum baksana her yer karanlık.
Ya şeyi açarız ya.
Bir vurma sesi geldi.
Ya sakin ol amına koyayım, bu sadece spamlanarak geliyor bunlar.
Ha.
Ya, yani seslere göre geliyorlar yani. Yani mesela hi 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 sesi gelirse ki ki geliyor.
Palyaço.
Sesi geliyor. Onun sesi duyunca ya sakin ol, spamlanarak geliyor diyor. Spamlanarak.
Ya biliyorum şimdi bir ses geliyor falan duyamayız.
Ya sakin ol yani her sese tedirgin olursak. Heh geldi bak burada.
Aha.
Selam.
Vay be. Ulan seni.
Merhaba Kikicim ya siz pizza istemişsiniz de abicim hadi paramı verin de salın gideyim yani para üstü falan istemez. Şu kapıyı açın gideyim ben. He? Kiki. Gel.
Küçük küçük küçük. Ha böyle iyi.
Neyse ya devamlı aynı noktada durmayalım. Birazcık evi falan da araştırak. Da abicim koridorun ışığını kapatmayın.
Koridorun ışığı açılmıyor. Ya niye karanlık? Açıldı.
Ananı.
Oğlum arkadaşlar evde tek dediğim gibi yani.
Aynen.
Çok, çok korkuyorsun.
Ben de korkuyorum şu an ama nana.
Annesi babası çalışıyormuş.
Aynen.
O yüzden.
Ya sen de özel hayatı anlatma bırakayım. Dur ya.
Benim annem de çalışıyor. <laughs>
Aa baksana Windows error vermiş. <laughs> Shift'le koşabiliyor. Aa geldi.
Aha.
Aa yatağa çıkmış bir psikopat.
Sen çıksana.
Ya iyi de bu boyunda zıplama yok ki.
Ha.
Baksana. Tipe bak, gudubet. Gözleri görüyor musun bak. Bak bak şu aradan gözüküyor.
Bu ne amına?
Zeytin karası gözleri var bunun.
Şimdi böyle bir kafayı çevirsen ne olur?
Saldırır amına koyayım, ne olacak?
Yanında.
Vallahi dedi.
Ananı
Ne oluyor?
Ananı sikeyim, nerede bu?
Ananı sikeyim nerede?
Ananı sikeyim.
Aa, ha tamam kaybolmuş. Ya şu soktumun ben dikemi. Abicim ben başka yöne kaçıyorum. Kiki. Gülme sesi falan gelirse haber ver. Herhalde o yok olmuş. Gülme sesi gelirse haber ver.
Tamam okey.
Abicim gül. Şu saat geçsin de başka bir şey istemiyorum yeminle. Oh. Aa dur, telefon çalıyor, dur.
Benim telefonum çalıyor. Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz, hadi devam et.
Tamam. Merhaba. Şu anda mutfakta falan dolaşıyorum da. Lan o, aha tamam. Ah saati geçtik be çak. Şimdi palyaço gelecek herhalde.
Evet.
Bak hu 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 sesi gelince bekliyoruz. Yani klavye mouse'a dokunmayacağız. Hareket etmeyeceğiz. Hı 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 sesi gelince yine hareket etmeyeceğiz. Böyle hı sesi gelirse duracağız yani. Yani gidince şey edeceğiz. Ama kim konuşmaktan ne dediğimi bilmiyorum. Aa bak bak bekliyoruz. Bak gördün mü? Hu sesi yapınca gidiyor. Şimdi Kiki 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 Kiki. Hah geldi bak.
Ha geldi geldi geldi.
Geldi geldi. Geldi şerefsiz. Ne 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 ne.
Yüzünü kapatıyor bir de mal.
Aynen. Ya Kikicim sen yüzünü ne kadar kapatırsan kapat, yüzünün çirkinliğini gizleyemezsin. Boşa uğraşma bence. Değil mi?
Evet.
Yani boşa uğraşmasın çünkü gizleyemezsin yani. Ne yapalım, gizleyemezsin. Kiki gideceğim mi? Ha. Ah, aha ezan dokunuyor.
Aziz Allah.
Ah, geldi.
Sen
Klavyeyi mouse'u bıraktım.
Gitti. O o o o ses çıkardı.
Tamam.
Huy.
Tamam. Gülme sesi geldi mi hiç?
Gel. Vallahi hatırlamıyorum. Korktum ya, her şeyi unuttum.
He. Yani he?
Dün ben ne yedim? Dün ben ne yedim? Her şeyi unuttum şu an korkudan.
O abi. Vallahi ben de şu an ne alt yiyeceğimi hiç bilmiyorum da.
Bir,
Ortada beklesem mi acaba bir?
bir dakika, bir kayda baksana aynı gidiyor mu diye.
Ya gidiyor işte bak. Bu kırmızı şeyde görüyor işte.
Ha öyle değil, öyle değil, aynı gidiyor mu diye.
E bak. Bak dur.
Hani durdurdun ya, o yüzden dedim.
Ha ya işte bak bu hala devam ediyor. Saç var.
Tamam.
Dun dararan dun dun dararan dun dun da da dun dun dun. Merhaba. Kimse var mı? Kiki. Kiki Miki. O. Ya abici kapıyı niye kapatıyorsunuz? Yani misafiriz sonuçta. Yani misafirperverlik böyle olur mu hiç? Allah'ın terbiyesiz veletleri. Tamam, klavyeyi mouse'u bıraktım. Dalma sakın. Dalma sakın. Klavye mouse oynamasın. Ah geldi.
Aa geldi.
Burada. Şşt. Dur, dur, sana selektör yapayım. <laughs> Sevdin mi selektörü kız? İyi Allah'tan flashlight'ımızın şeyi yok. Bak gel. Gel. Gel gel gel. <laughs> Taşak geçiyorum şu an kızı. Allah ezan okunuyor. <laughs> Allah'ım ya. Bak şu an çok çok fena dalga geçiyorum.
Tövbe tövbe. Aziz Allah.
Bak şu an çok fena dalga geçiyorum kızla. Şşt, gel. Gel gel. Gel küçük küçük. Gel. Gel gel küçük.
Gelme, korktu galiba. Aa geliyor.
Gel gel. Gel lan. Gel hadi gel.
Kızı sen şu an bir şey geçiyor ama ezan okunuyor, söyleyemiyorum.
Evet. Buga falan mı soktum acaba kızı, ne oldu?
Niye gelmedi?
Bilmiyorum.
Yakın yani şekil değiştiriyor. Aa palyaço geldi.
Sakin.
Aa palyaçoya bakman lazım değil mi?
Yok yok, klavyeyi mouse'u bırakman yeter. Heh.
Gitti.
Heh, Kiki de gitti.
Ben nedense bu oyunda çok sakin olamıyorum.
Evet. Ortada bekliyorum be abicim.
Oyun çok korkunç, çok.
Evet. Ya abicim ben ortada bekliyorum ya. Kim gelirse gelsin.
Gel.
Vallahi ben hiçbir yeri araştırmayacağım.
Gelene kapımız açık.
Vallahi ben hiçbir yeri araştırmayacağım. Ben ortada bekliyorum hacı. İsteyen gelsin görsün beni.
Bir dakika.
Bana böyle hı hı hi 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 yapsın gelsin.
Evet. Bakın arkadaşlar, en son Misile videosu attım şu üstte. Misile bölüm 1 diye. Onu da beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kiki. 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 Oo, mouse'u bırak. Mouse'u bırak.
Bırak, hareket etme.
Sakın. Gel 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 gelme palyaço. Allah'ını seviyorsan gelme. Heh, gelme. Heh, ki.
Sen şöyle tuvaletini yapmış da rahatlamış gibi.
O a burada. Burada. Gel.
Bak böyle gelmiyor. Aslı öyle de gelebiliyor.
Yani biliyorum. Gel gel.
Şimdi palyaço gelse yandık ha.
Ya sakin ol. Ona bakmana gerek yok. Sadece hareket etme yeter.
He. Oğlum korkudan ne diyeceğimi bilmiyorum. Baksana.
Gel. Ya, karanlıkta gelmiyor. Sadece şey.
İnsan karanlıkta da geliyor böyle görünmüyor.
Yok, yok yani bunun programı böyle, ne yapalım yani. Yani buna sadece yani karanlıkta dahi olsa onun olduğu mesafeye bakıyorsan sıkıntı yok yani.
Evet.
Yani zorlasan gelmez zaten. Ya acaba kararsız kaldım. Şu evi birazcık gezsem ne yapsam? Ya böyle ev mi olur ya?
Bu baksana evde her şey dağınık lan, çok korkutucu.
Ha. Ya galiba bu.
Sana bir şey soracağım. Sen bu evde bir gün kalır mısın?
Heh. Hayatta kalmam. Bak bak bak, bana var ya sana 100 milyon dolar vereceğiz deseler kalmam.
1 milyon, trilyon, 2 milyon.
Ve hayatta kalmam. Ben var ya ben canımı sokakta bulmadım birader, kusura bakma.
Ama ölmüyorsun yani, bence kolay.
Vallahi ben canımı sokakta bulmadım yani. Şimdi zorlaşacak yani. Kolay geliyor şu an ama zorlaşacak yani. Baksana tip size. Evlat olsam var ya eldivenle sevilir. Oh.
Oh be.
Heh.
Saat kaçta bitiyor bu şey oyun?
Şimdi Chester gelecek. Şimdi Chester gelecek. Chester'ın sesini duyduğumuzda ya bir dur.
Bir şey soracağım. Bu oyun saat kaçta bitiyor?
Chester'ın sesi gelirse hemen olduğumuz oradan başka bir odaya kaçmamız gerek.
Chester.
Aynen ha, hani ya çünkü kovalayacak.
Neden? Az. O daha da tehlikeli yani. Palyaço geldi.
Tamam. Klavye mouse'u bıraktım.
O daha tehlikeli yani.
Evet.
Korkunç.
Tamam. Ses geliyor. Hi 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 ses. <laughs> Sesi geliyor mu? Sesleri şey et. Sesleri şey et, sesleri. <laughs>
Tamam. Telefon çalma sesi geldi.
Ya senin telefonun.
Bırak. Hareket.
Ya bilerek yaptım.
Neden?
Canım istedi. <laughs> Neyse tamam aşak geçmeyeceğim hadi. Ezanın şey bitti.
Evet.
Şimdi en başa mı döndük?
Yo, en başa dönmedik ya. Yine buradan. Bilerek yaptım bu arada.
Ama bu bölüm daha korkunç galiba. Kovalama falan var.
Aynen. Ya Chester sesi gelirse hemen başka odaya kaçacaksın. Ya abicim bu sesler nereden geliyor?
Chester'ın sesi nasıl?
Bir böyle bir gülme sesi geliyor. Sonra hemen tamam.
Palyaço geldi.
Bu sefer yapmayacağım hadi.
Ben niye bırakıyorum? Lan kulaklığım düştü.
Git. Gitti. Başka ses yok değil mi? O. Ya abicim bir anda şu kapıları açmayın be. Bir anda açmayın şu kapıları. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Merhaba. Ay palyanço.
Bırak. Taşa gitmiyor bu sefer.
Bak eğer
Ben niye yapıyorum? İyice kafayı yedim.
Chester gelirse şeyi tutarız yani. Şeyi tutarız. Palyanço varken. Aa geliyor. Aa, geliyor.
Ananı avradı.
Ah, ah. Kurtulduk, tamam, sıkıntı yok.
Palyaço geldi. Bırak. Sakin, relax.
Bak hemen başka şeye kaçman gerekiyor. Hemen başka odaya kaçacaksın ki seni yakalamasın. Tamam.
Şurada 20 dakikadır oyundayız ha.
Ay. Ha bak tamam kurtulduk. Bak. Bak işte jump scare yemişiz.
Ben de senin.
Delireceğim. <laughs> Ya var ya tam Chester geliyor, ben diken beni oyundan atıyor ya.
Ben diyeceğim. Ama beni atmıyor. Neden biliyor musun? Bende sadece ekranı çıkıyor. Yani oyunun bölünmüyor. Bende sadece ekranı çıkıyor.
Allah Allah. Vallahi bilmiyorum yani bu ben de tamam üçüncü kısım olmuş, şimdi dördüncü kısmı da şeydek.
Beni oyundan atmıyor. Sonra bitirelim.
Aynen.
Baksana 21 dakika. Gidelim bir meyve suyu içelim ya.
Aynen. Allah kafayı yerim ben. Ya abicim.
Arkadaşlar yazın böyle videolar gelecek ama yani yazın çok sıcak, terledim ya.
Aynen. Aynen. Bir yandan bu Bandicam şerefsizi yüzünden.
Yani bir de 3 ay tatile girdik ya, hatta 3 ay oluyor işte. 1 Eylül'de okullar açılacak. İşte yani arkadaşlar bayağı bir yorun. Yani demek istediğimi anlatabildim mi? Çok sıcak.
Aynen çok çok o güzel anlattın da. Bu ne ama? Selamünaleyküm. Oo.
Gülme sesi geldi. Palyaçonun. Ya ben niye yapıyorum, iyice kafayı yedim ya.
Palyaço.
Gitti.
Vallahi bu oyun çok sarıyor ya.
Vallahi sarıyor da bayağı tırstırıyor.
Ben de bilgisayara yükleyeceğim bu oyunu. Bıraksana klavyeyi falan. Öleceğiz şimdi.
Heh, tamam. Gitti.
Şöyle yapıyorsun da yani havaya kaldır. Yanlışlıkla basarsın falan.
4 4 4 4. Chester. Ya kardeşim bir sal beni daha. Bir sal beni daha.
Mal mal sesler çıkıyor.
Gider misin?
Kafayı yedim. Gülme sesi geliyor kaç.
Gelme. Son anda. Kurtuldum. Aa.
Onu ya.
Ah tamam gitti yine. Ya.
Ananı.
Aa yine kurtuldum.
Oğlum bu bize taşak mı geçiyor?
Vallahi bilmiyorum. Bir şey geçiyor da ne geçtiğini çözemedim.
Ben ya çok karanlık olmaya başladı ya.
Ya merak etme, şuraları açarız çözülür.
Korkuyorum oğlum. Oh be.
Chester kardeş. Chester.
Chester sen bize bir şey taşak ne geçiyorsun? Ya bunu... Aa geldi.
Oo, o kim lan?
Oh siktir.
Kim o?
Galiba şey yani böyle şey kız vardı ya.
O.
Ona bir ananız.
Emily olmasın o? Emily.
Emily ne?
Ya işte o oyunun baş karakteri. Hani şu az önce aşağı kaçan kız var ya. O.
Aa.
Yani bizimle oyun oynayan kız o işte.
Çok korkuyorum çok. Çok korkuyorum.
Ben de korkuyorum da ne yapayım? Korkunun ece faydası yok.
Korkunun ecele faydası yok.
Evet. Geleceğiniz mi artık? Ya palyaço geldi yine.
Yok.
He. Kapıyı niye kapatıyorsun?
Ben telefonla konuşup geliyorum.
Geliyor.
Telefonla konuşup geliyorum.
Kaçtım kaçtım tamam. Beni yalnız bıraktın burada ya.
Oğlum bir şey olmaz, anahtarı telefonla konuşup geleceğim.
Tamam.
Evdeyim, merak etme.
Tamam. Evet arkadaşlar şu anda yani ne yapsam acaba? Evi falan mı araştırsam, ne yapsam? Ya Allah seni. Evet. <laughs> Tamam. Devam. Devam et.
Ya şuranın ışıkları niye kapatıyorsunuz ya? Aa! Gelme amına kodum. Oh! Oh! Son anda. Palyaço kardeş merhaba. Git. Diye gidiyor kodumun kırmızı burunlu iti. Hadi be. Vallahi tırsıyorum şu an.
Umut, ben ilacımı alıp geliyorum evden ha.
Tamam. Tamam.
Ama şu kediyi tut arkadaşlar.
Tamam.